A Para ekranlarına hoş geldiniz. Enerji hattıyla karşınızdayız. Ben Doktor Beyhan İncekara. Enerjiyi konuşacağız. Enerji başlığı altında önemli noktalara değineceğiz. Kıymetli bir konuğumuz olacak. Kendilerinden de görüşlerini alacağız. İlk olarak konuğumuza hoş geldiniz demek istiyorum. HESİAD Başkanı Elvan Tuğsuz Güven. Efendim hoş geldiniz yanımıza.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Memnun oldum davetiniz için. Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi tabii enerji çok önemli bir konu. Enerji başlığı denince de aslında alt başlıkları da çok fazla. Biz bugün biraz hidroelektrik santrallerini konuşalım isterim. Önce bir genel görünümü konuşalım. Nasıl değerlendirirsiniz? Sonrasında diğer başlıklara geçeceğiz, özellikle HES'lerle ilgili.
Çok teşekkürler. Öncelikle İstanbul ve yakınlarında yaşanan depremle alakalı tüm Türkiye'ye geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Sonrasında da HESİAD olarak bizleri yayına davet ettiğiniz için çok teşekkürler. Türkiye'de yenilenebilir enerji sektörünün bel kemiği olan ve en planlanabilir, en yönetilebilir, yenilenebilir enerji kaynaklarından biri olan hidroelektrik sektörümüzü kamuoyuna daha iyi anlatabilmek için bu fırsatları çok önemsiyoruz. Kısaca hidroelektrik sektörünün görünümünü paylaşmak gerekirse Türkiye'deki yenilenebilir enerji kaynaklarından ilk yatırımlar hidroelektrik sektöründe yapıldı ve bu yatırımlar hamlelerle birlikte Türkiye'nin kalkınmasına can verdi. Mevcut hidroelektrik kapasitemizin 32.232 megawatt olduğunu görüyoruz. Yani ülkemizde üretilen enerjinin %20'den fazlası hidrolik kaynaklardan, Elektrik Üretim AŞ eliyle kamu tarafından ve yarısı da yine özel sektörün işlettiği santrallerden üretilmekte. Yani ürettiğimiz her 5 birim enerjinin bir birimi hidrolik kaynaklardan karşılanmakta. Bu alanda yerli imalat sanayi de uzun yıllara dayanan yatırımlarla oldukça gelişmiş durumda. Biz dernek olarak hidroelektrik sanayinin faydalarını kamuoyuna daha yakından anlatmak, detaylı paylaşmayı hedefliyoruz. Tabii sektörümüzün karşılaştığı bir takım güncel sıkıntılar var. Bunların başında kuraklık geliyor. Kuraklık doğal tüm hayatta olduğu gibi HES'leri de olumsuz anlamda etkiliyor. Eskiden olduğu eskiyle kıyasladığımızda görülme sıklığı da etkisi de günümüzde daha ağır yaşanmakta. Biz de bu sorunları çözmeye <laughs> ve çözüm önerileri getirmeye çalışıyoruz. Gelen su verilerine baktığımızda 2022 yılında 26.534 milyar metreküp suyun ülkemizde enerji kaynağına kullanılmak üzere geldiğini görüyoruz. 2024 yılında ise bu rakamın 24.342 milyar metreküpe düştüğünü görüyoruz. Yani burada ciddi bir azalma, olumsuza gidiş olduğunu tespit etmekteyiz.
Öncelikle kar yağışlarının yıldan yıla azaldığını, mevsimlerin kaydığını gözlemliyoruz. Tabii bu durum sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada da gözlemlenmekte. Burada HES'ler açısından kuraklık şartları hem üretim kapasitelerinin düşüşü hem de finansal yükümlülüklerinin yerine getirilmesinde bir takım zorluklar ortaya koyuyor. Bu bağlamda HES'lerin yaşadığı bu sıkıntıların bertaraf edilmesi ve hafifletilmesi için bir takım öneriler ortaya konabiliyor. Bunlar arasında en önemlisi HES'lerin kapasitesini, yani hidroelektrik santrallerin ve barajların kapasitesini ülkemizin üretim profiline baktığımızda en iyi tamamlayan yenilenebilir enerji kaynağının güneş santralleri olduğunu görüyoruz. Güneş yatırımlarının HES sahalarında yaygınlaştırılması, izinlerinin kolaylaştırılması, bağlantı kapasitelerinin artırılması ülkemiz kaynaklarının bu en kıymetli iki yenilenebilir enerji kaynağının birbirini en iyi tamamlayacak şekilde, verimli şekilde üretime katkı sağlamaya devam etmesi için çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Hali hazırda özel sektörün işlettiği 16.000 megawattı aşan hidroelektrik santral ve barajlar var. Ve bu barajların iletim hatları, trafo merkezleri, santral binaları, çalışanlarıyla işleyen çalışan bir sisteme sahipler. Bu sahalarda çok hızlı bir şekilde hayata geçirilecek karasal ve göller, bu barajların göllerinde konuşlandırılabilecek olan yüzer GES'lerin ülkemiz enerji portföyünü ve yenilenebilir enerji kaynaklarını, enerji çeşitliliğini çok olumlu anlamda etkileyeceğini düşünüyoruz. Bu bağlamda beklediğimiz bir takım yönetmelikler var, özellikle yüzer GES'ler konusunda. Bu yönetmeliklerin hızlı bir şekilde hayata geçirilmesi ve zaten izinleri tamamlanmış olan HES'lerin ve barajların GES yatırımı yapılmasında hızlandırılmasının sağlanmasının çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Keza devlet su işlerinin yaşanan kuraklığı mücbir sebep tanımına dahil ederek HES'lerin yükümlülüklerini erteleme veya askıya alma, büyük HES projelerinin bölünmesine müsaade etme, ayrı su hakkı kullanım anlaşması yapılabilmesine müsaade edilmesinin olumlu olacağını düşünüyoruz. Şunun altını çizmemizde çok çizmemizde fayda var. HES'ler ülkemizin en kıymetli kaynaklarından, hem iklim değişikliğinin olumsuz etkilerini azaltmak, hem enerjide bağımsız bir ülke haline gelebilmek, hem de uluslararası emisyon taahhütlerimize planlanan zaman zarfında erişebilmek adına bu ülkemizin bu çok kıymetli kaynağının yaşamsallığının sürdürülebilmesine yönelik düzenlemelerin acilen hayata geçirilmesinin çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
Tabii özellikle ben biraz da HESİAD'ı konuşmak isterim. Neler yapıyorsunuz? Sonra enerji arz güvenliğine de tabii ki değineceğiz önemli noktalar ama ben HESİAD olarak neler yapıyorsunuz? Biraz burayı konuşmak isterim özellikle.
HESİAD olarak biz kamuoyunda hayata geçen bir takım olumsuz küçük HES'lerin yarattığı olumsuz algıyı düzeltebilmek ve değiştirebilmek adına, kamuoyunu daha iyi bilgilendirebilmek adına çalışmalar yürütmeye çalışıyoruz. Ayrıca sektörümüzü konsolide ederek üye portföyümüzü arttırmaya çalışıyoruz. Sektör paydaşları arasındaki dayanışmayı ve desteklemeyi arttırmaya çalışmak istiyoruz. Sektör tedarikçilerini konsolide ederek bir çatı altında buluşturmayı hedefliyoruz. Ayrıca sektörün yaşamış olduğu bir takım sıkıntılar, işte bahsetmiş olduğumuz gibi hibrit GES'lerin sahalarımızda konuşlandırılmasıyla alakalı yatırımların hızlandırılması, yeni yatırımların hayata geçirilmesi noktasında bunların dile getirilmesi, yapılabilecek yatırım kapasitelerini kamuoyuyla paylaşmak, pompaj depolama gibi çok önemli bir yatırım kaleminin de ayrıca yatırımların içerisine dahil edilmesini sağlamak ve havza su planlaması en önemli konulardan biri bu. Havza su planlamasının Türkiye nezdinde nasıl daha iyi yapılabileceğine dair çalışmaları yürütmeye ve koordine etmeye çalışıyoruz. Amaçlarımız bunlar.
Tabii bir yandan da aslında enerji arz güvenliğini de konuşalım isterim. Özellikle HES'ler bu anlamda nasıl rol oynuyorlar? Biraz da burayı konuşalım.
HES'ler aslında az önce de bahsettiğimiz gibi enerji arz güvenliğinde her 5 birim üretilen enerjinin bir birimini üretiyor. Yani aslında çok kıymetli kaynaklar ve en önemli özelliklerinden bir tanesi de depolama özelliği. Şimdi kimyasal, elektro, kimyasal depolamalı santralleri konuştuğumuz bugünlerde aslında HES'lerin nasıl en çevreci depolama santralleri olduğu daha da önem kazanmakta. Ülkemizde 147 adet barajlı, yani su depolamalı HES var. Bunların bir kısmı Elektrik Üretim AŞ, yani kamunun işletmesinde, diğer kısmı da özel sektörün işletmesinde. Enerji arz güvenliğine baktığımızda ise doğalgaza kıyasla aslında ne kadar kıymetli bir kaynak olduğunu şöyle anlatmak isterim. 2024 yılı rakamlarına baktığımızda 2024 yılı toplamda 23 terawatt saat bir üretim gerçekleştirilmiş. Eğer biz bu üretimi doğalgazdan sağlamamız gerekseydi 13 milyar metreküp doğalgaza karşılık gelecekti. Bu miktarda karşılamak için 82 milyar TL gibi, yani yaklaşık bir yıl için 2 milyar dolarlık bir enerji ithalatını önleme konusunda hidroelektrik sektörünün öne çıktığını görmekteyiz.
Dolayısıyla arz güvenliğinde aslında çok kıymetli bir kaynak ve Avrupa'da ve dünyada da bu kaynağımızla biz aslında öne çıkıyoruz. Sayılı ülkeler arasındayız. Avrupa'da ikinci, dünyada da 9. sıradayız.
Tabii şimdi özellikle bir yandan da baktığımızda sizin de altını çizdiğiniz gibi dünya ekonomisindeki en önemli gündem maddelerinden biri enerji konusu ve özellikle yine hidroelektrik santralleri konuşuyoruz. Trump biraz daha yenilenemez enerji taraftarı olsa da yenilenebilir enerji hızla devam ediyor. Bir yandan tabii yenilenebilir enerji başlığı konuşuluyor. Çünkü dünya ekonomisi bunu daha fazla konuşmaya başlamasının en önemli nedeni iklim değişikliği ve kuraklık tabii ki. Bu önemli bir başlık. Bundan sonra da yine Elvan Hanım en önemli belki başlıklardan biri olacak. Ben burayı biraz konuşalım isterim. Neler söylemek istersiniz? Özellikle iklim değişikliği, kuraklık, HES'ler açısından ve enerji kaynakları açısından oldukça önemli. Biraz burayı konuşalım isterim.
Fosil yakıtları maliyetlerinin ülkeler tarafından ekonomik yükünün azaltılması noktasında yenilenebilir enerji kaynaklarının öne çıktığını görüyoruz. Her ne kadar Trump bu konuda yani yeni bir şeyler yapmaya çalışsa da, daha doğrusu eskiye dönüşü teşvik etse de biz bunun çok fazla kabul göreceğini düşünmüyoruz. Çünkü iklim değişikliğinin olumsuz etkilerini herkes görüyor ve gelişmiş ekonomilerde Kanada gibi, Avustralya gibi ve Avrupa'daki birçok ülkede yenilenebilir enerji bağlamında özellikle hidroelektrik santrallere yatırımların devam ettiğini görüyoruz. Mesela Kanada'da milli parklarda bile hidroelektrik santralleri inşaatları devam etmekte ki Kanada fosil yakıtlar bakımından da zengin bir ülke aslında. Bu bağlamda Türkiye'nin de aslında geliştirilmeye hazır devlet su işleri verilerine göre bir bu kadarlık daha yaklaşık 180 milyon kilowatt saatlik daha geliştirilmeye hazır hidrolik kaynağının olduğunu görüyoruz. Hani bunu bertaraf etmemiz mümkün değil. Bunu tekrar ekonomimize kazandırmamız ve Türkiye'nin enerji ihracatçısı olma hedeflerini gerçekleştirme noktasında bu planlamayı yıllara sari bir şekilde gerçekleştirmesinin çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
Tabii bir yandan da HES'lerin yarattığı ekonomik değeri konuşalım. Şimdi enerji Türkiye'nin önemli bir başlığı. Özellikle ithalat kalemleri arasında birinci sırada yer alıyor. O yüzden ne kadar fazla kendi enerjimizi kendimiz üretebilirsek, bu anlamdaki kaynakları verimli kullanabilirsek ekonomiye çarpan etkisiyle önemli düzeyde yansıyor. Biraz HES'lerin ekonomik değerinde konuşalım isterim. Hem tabii üretim kısmını konuşuyoruz. Bununla birlikte tabii ki etkileri oluyor. Birçok sektörün temeli oluyor üretim aşamasında. Nasıl değerlendirirsiniz?
Ya az önce de söylediğim gibi doğal ikame noktasında, ya doğal gazı ikame etme noktasında HES'ler ve enerji çeşitliliğini sağlama noktasında çok önemli. Yılda takriben 2 milyar dolarlık bir fosil yakıt ithalatımızı önleme konusunda fayda sağlıyor. Hibrit santrallerin hayata geçmesiyle bu kapasitenin artacağını düşünüyoruz. İklim değişikliği olumsuz etkilese de, yani kuraklık bağlamında az önce sorduğunuz soruya cevaben de eklemiş olayım. Birbirini çok iyi şekilde tamamlayan HES ve GES'ler, hibrit santraller, yani birlikte hareket edecek olan santraller, gündüz güneşten, güneş battıktan sonra da sudan, depolanan sudan birbirini olumlu şekilde tamamlayacak santrallerin ekonomiye büyük katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla bu santrallerin ayrıca çok hızlı hayata geçebileceğini düşünüyoruz. Yani bir yıl içerisinde 1000 megawatt gibi hızlı bir şekilde hayata geçecek, üretime geçecek santraller olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla 2035 ve 2053 hedefleriyle uyumlu olacağını düşünüyoruz. Ancak şunu eklemek istiyorum. Yakın zamanda Enerji Tabii Kaynaklar Bakanımızın, Sayın Bakanımızın açıklamış olduğu 2035 hedefleri vardı. Burada ne yazık ki HES'lere çok fazla bir kapasite öngörülmemiş. 35 bin megawatt gibi bir toplam hedef konmuş. Şu anda 32 bin megawattayız takriben. Aslında geçtiğimiz 20 yılda HES'lerin senede 1000 megawatt gibi bir yatırımı hayata geçirdiğini görüyoruz. Böyle bir yatırım kapasitesi mümkün. Bu 2035 35 bin megawatt hedefinin yukarı doğru revize edilebileceğini düşünüyoruz biz dernek olarak. Yani bunu az buluyoruz aslında. Yani geliştirilmeye açık Türkiye'nin daha fazla hidrolik kaynağı var. Tabii bunları geliştirirken daha fazla regülatif ve çevresel faktörleri de göz önünde bulundurup doğru işler yapılması çok önemli. Doğru yatırımlar.
Tabii şimdi önemli bir noktanın altını çizdiniz. Türkiye'nin bu anlamdaki potansiyeli. Ben biraz daha neler yapılmalı, başka hangi adımlar atılabilir? Biraz da burayı konuşalım isterim. Özellikle neler olursa çok daha verimli olur. Hidroelektrik santrallerin enerji açısından hem bu anlamda çarpan etkisiyle tabii ki ekonomiye yansımasını da düşündüğümüzde oldukça önemli bir konu. Neler yapılmalı kısmını da biraz konuşalım isterim.
Evet, burada aslında vizyoner bir teknoloji söz konusu. Avrupa'da, Uzak Doğu'da, Çin'de özellikle, Amerika'da da pompaj depolamalı HES'ler burada öne çıkıyor. Bundan bahsetmemiz gerekiyor. Aslında enerji arz çeşitliliği ve güvenliği noktasında çok önemli bir kaynak ve şu anda da kuraklığın da artmasıyla dünya genelinde pompaj depolamalı HES'lerin, yani ürettiği suyu tekrar depolama alanına enerji fiyatının sıfır ya da negatif çıktığı saatlerde tekrardan pompalayarak enerjisini tekrar kullanması ve sudan daha fazla enerji üretiminde megawatt olarak ortaya koyması için önemli bir kaynak. Ne yazık ki 2013'ten beri Türkiye pompaj depolamalı HES'leri konuşuyor. Ancak bir türlü detay yönetmelik ve mevzuatlara girilemedi. Biz bunu bir eksiklik olduğunu düşünüyoruz ve aslında buralarda belki kamu eliyle, özel sektör desteğiyle bu yatırımların teknolojik olarak da Türkiye'ye getirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Türkiye bu yetkinliğe sahip ve enerji arz güvenliğinde de suyun daha verimli enerjiye dönüştürülmesinde de çok önemli olacak. Mutlaka hayata geçirilmesi gerektiğini düşünüyoruz önümüzdeki 5 yılda umarız ki.
Tabii bir yandan da enerji depolamayı konuşuyoruz. Belki de enerji başlığı altında en çok konuşacağımız konulardan biri de bu. Enerji depolama açısından da tabii ki birçok adım atılıyor. Biraz burayı da konuşalım isterim. Neler söylemek istersiniz?
Enerji depolaması konusunda elektrokimyasal depolama teknolojileri çok ön planda. Burada biz HES'lerin sesini biraz daha duyurmak istiyoruz. Çünkü aslında en çevreci depolama kaynakları HES'ler ve barajlar. Türkiye'de de bu konuda çok zengin. Özellikle geliştirilmeye açık olan potansiyelimiz, devlet su işlerinin yapmış olduğu fizibilite çalışmalarında ortaya konan rakamlar Fırat'ın doğusunda da geliştirilmeye açık, depolamaya açık yatırım yapılacak birçok sahanın olduğunu gösteriyor. Biz bunların da geliştirilmeye açılmasını talep ediyoruz ve bekliyoruz. Az önce de söylediğim gibi senede 1000 megawatt gibi su depolaması olan, saatlik depolaması olan santrallerin hayata geçebileceğini düşünüyoruz. Çünkü şu kamuoyunda halihazırda konuşulan elektromekanik depolamalar 1-2 saatlik depolamalar. Halbuki HES'ler, barajlar bir aya yakın depolaması, daha fazla depolaması olan santraller var. Bunlar belirli optimizasyon ve yeni dijitalleşme teknolojileriyle çok daha verimli bir şekilde enerji güvenliğimize destek verecek şekilde kullanıma sunulabilir. Burada büyük bir potansiyel var.
Pompaj depolamalı HES'ler de keza buna fayda sağlayacak. Nükleerin ülke enerji çeşitliliğimizde devreye girmesiyle enerji fiyatları da değişiyor. 7/24 üretecek nükleer enerji santrali. Bu bağlamda zaten yenilenebilir enerji kaynaklarının fiyatlara çok ilginç bir şekilde etki ettiğini görüyoruz. Çok fazla sıfır çıkan saat var. Bu sıfır çıkan saatlerde üretilen enerjinin tekrardan havzaya pompalanarak bir kez daha üretilmesi gibi pompaj depolamalı HES'lerin devreye girebileceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla yenilenebilir enerji kaynaklarının sisteme dahil olmasıyla fiyatların değişikliğiyle alakalı HES'lerle ilgili birçok değişik uygulamanın hayata geçebileceğini düşünüyoruz. Hibrit HES'ler, karasal ve yüzer GES'lerin sahalara yaygınlaştırılması gibi. Bunların hızlanması gerektiğini düşünüyoruz. Hali hazırda arzu edilen miktarlarda yatırımlar hayata geçemiyor.
Ben bir yandan da özellikle hidroelektrik enerji santrallerinin avantajlarını da konuşalım isterim biraz. Özellikle belli noktalara değindiniz ama ne türden avantajlar bu anlamda biraz daha ön plana çıkıyor? Biraz da burayı konuşalım isterim çünkü genel olarak en çok konuşulan konular Rusya-Ukrayna savaşı sonrası Avrupa çok enerji sıkıntısı yaşadı. Hala yaşamaya devam ediyor ve bu anlamda biraz daha enerji tarafını kuvvetlendirmeye çalışılıyor. Özellikle yenilenebilir enerji tarafını. Birçok tabii önlem alındı ama artık ülkeler bu anlamda eylem planlarının içinde tabii ki enerji var ve hidroelektrik enerji santralleri de bu anlamda önemli. Biraz avantajlarını konuşalım isterim.
Tabii ki hidroelektrik santraller iklim değişikliğiyle alakalı olarak sellerin çok artmasıyla birlikte suyun daha regüle bir şekilde havzalarda akmasını da sağlıyor. Bununla alakalı bir regülatör olarak devrede. Bunun yanı sıra sizin de dediğiniz gibi savaştan dolayı fosil yakıtların enerji tedarikindeki kullanımında oluşan problemlerin çözümlenmesinde ve ikamesinde hidroelektrik santraller büyük rol oynadı. O dönemde de aslında Türkiye'nin enerji pastasında hidroelektrik santraller o %25 gibi bir pay aldı ve kriz dönemlerinde çok büyük fayda sağladı. Dolayısıyla kendi kaynağımız olduğu için yatırımlarının aslında devam etmesi gerekiyor. Avrupa'da da Amerika'da da, Kuzey Amerika'da da yatırımların halen devam ettiğini görüyoruz. Zaten bütün ülkeler bu konuda belirli adımlar attılar. Yani güneş ve rüzgar depolanabilir özellikleri çok fazla olmadığı için yedekleme konusunda sıkıntı yaratan kaynaklar. Dolayısıyla HES'lerle birlikte bu iki kaynak çok uyumlu şekilde birbirlerini iyi bir şekilde tamamlayarak enerji pastasının büyük bir payını alıyorlar ve almaya da devam etmek durumundalar. Elektrokimyasal depolama yöntemleri bir takım darboğaz noktalarını çözebilecek olmakla birlikte bütün bir arz güvenliğine baktığımızda HES'ler kadar depolama noktasında öne çıkacağını biz düşünmüyoruz. Burada HES'lere daha fazla önem verilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Ben hazır sizi yayınımıza misafir etmişken bir yandan da uluslararası alanda neler yapılıyor bunu da sormak isterim. Özellikle HES'lere dair gelişmeler neler, ülkelerin bu anlamda yatırımları önemli. Tabii Türkiye bu anlamda en önemli ülkelerden biri HES yatırımları açısından. Nasıl değerlendirirsiniz, orayı da konuşalım.
Çok teşekkürler. Hidroelektrik Santralleri Derneği olarak Uluslararası International Hydro Association dediğimiz Uluslararası Hidro Ajansı ile yakın temas
Konuğumuzla sohbetimize devam edeceğiz. Sırada önemli bir haberimiz var. Onunla devam edelim. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Karadeniz'de günlük 9,5 milyon metreküp gaz üretimine ulaşılarak ilk fazın tamamlandığını açıkladı. Bayraktar 4 milyondan fazla hanenin doğal gaz ihtiyacını Karadeniz'den karşılayabiliyoruz dedi. Detayları izleyelim.
Karadeniz gazında üretim artıyor. Sakarya gaz sahasında ilk faz tamamlandı. Günlük 9,5 milyon metreküp üretime ulaşıldı. 4 milyondan fazla hanenin doğalgaz ihtiyacı Karadeniz'den karşılanıyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Sakarya gaz sahasında gerçekleştirilen doğalgaz üretimine ilişkin son durumu paylaştı. Sakarya gaz sahasının birinci fazı tamamlandı. Yaklaşık 9,5 milyon metreküplük bir günlük üretimle şu anda artık ikinci fazın üretimine, yani bunu iki katına çıkaracak üretim aşamasının faaliyetlerine devam ediyoruz. Sakarya gaz sahasının yanı sıra yeni sahalarda yeni keşiflerle alakalı çalışmalarımıza da devam ediyoruz. Dolayısıyla bir taraftan üretimi artırmak, bir taraftan da yeni keşiflerle bulduğumuz yeni rezervleri üretim rezervlerimize eklemek istiyoruz. Bu minvalde çalışmalar devam ediyor. Bayraktar, Karadeniz'in 170 kilometre açığında kilometrelerce derinlikten ülkemizin toprağına uzanan büyük enerji hamlesini büyütmeye devam edeceğiz. Enerjide bağımsız Türkiye için kararlılıkla ilerliyoruz değerlendirmesini yaptı.
Türkiye'nin ilk yüzer üretim platformu da göreve başlayacak. Çanakkale'de bakım ve modernizasyon işlemleri devam eden platformun 2026 yılında Sakarya Gaz sahasında görevine başlaması planlanıyor. Platformun devreye girmesiyle birlikte günlük ilave 10 milyon metreküplük üretim yapılacak. Böylece 2026'daki toplam üretim 20 milyon metrekübe çıkacak. 2028 yılında da günlük üretimin 40 milyon metrekübe çıkması ve tüm hanelerin doğalgaz ihtiyaçlarının Sakarya gaz sahasından karşılanması hedefleniyor.
Elvan Hanım, son sözlerinizi almak isterim. Son dakikalarımızın içindeyiz. Varsa ilave etmek istediğiniz bir şeyler onları da alalım.
Çok teşekkürler. Az önce araya girdiğiniz haberle bağlantılı olarak aslında 13 milyar metreküp doğalgaza tekabül eden bir hidrolik gücünden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu gücü arttırmaya devam etmek, dışa bağımlılığı azaltmak ve enerji ihracatçısı olabilme hedefleri, karbon net sıfır hedeflerimiz doğrultusunda HES'lerin yatırımına devam etmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Ve kapasitelerimizin iyileştirilmesi için tüm kamuoyunu bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bize söz verdiğiniz için çok teşekkürler Beyhan Hanım.
Biz teşekkür ediyoruz. HESİAD Başkanı Elvan Tuğsuz Güven efendim, tekrar teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler. Kolay.
Teşekkür ediyoruz. Kıymetli konuğumuza da katkıları için enerji başlığı altında HES'leri konuştuk ve daha çok enerji yatırımlarını değerlendirdik. Enerji hattını burada noktalıyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.